Kay bakalım. Yaşasın. Çok güzel. Çok güzel kaydın anneciğim. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Hadi gel şuna da gidelim. Oradan da kayalım. Na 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 na. Çık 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 çabuk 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 çabuk. Çabuk hemen kaymalıyız hemen. Aferin sana. Seni bekliyor annen. Seni bekliyor anne. Oo, çok güzel. Hop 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 hop. <laughs> Aferin kızıma benim.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Ben geldim.
<laughs> Aferin benim kızıma.
Şimdi
Şimdi ne yapalım?
nereden şimdi benden?
Oradan mı geçelim? Ha, orası çok dar, ben geçemem. Nereye gitti bu kız ya? Haydi, haydi anne. Aferin.
Abim çıktı.
Aşkım ama şuradan çıkmalısın gel. Derin bak, ilk önce buradan gireceksin, oradan çıkacaksın. Yanlış oldu ama. Derin tünele giriyor. Derin tünele giriyor. Derin merhaba.
Ben ne diyorum, bana bak.
Aa, tünele girdi Derin. Hemen çık bakalım oradan.
Ha?
Evet, Derin tüm zorlukları aştı.
Bye.
Merhaba. Merhaba.
Buradan bir
<laughs> Ters oldu ama ben sana söylemiştim. Tersten oldu.
Bak, bak, bunu altına da çekeyim mi?
O zaman çıkalım, oradan geçelim. Tamam mı? Çok güzelmiş burası.
Geliyorum.
Gel bakalım.
Tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam.
Aferin. Aç bakalım burayı.